7-8 Hasan Paşanın hikayesini bilmeyen var mı? Muhtemelen birçok kişi böyle bir hikayeyi duymamıştır. Bugün 7-8 Hasan Paşanın hikayesini size çok kısa anlatayım. 7-8 Hasan Paşa Osmanlı Padişahı'nın yanında bir danışman. Velhasıl bizim 7-8 Hasan Paşa çok dürüst bir insan. Çok fedakar. Her zaman Osmanlı İmparatorluğu'nun daha iyi bir konumda olabilmesi için çaba gayret sarf eden birisi. Velhasıl padişahın yanındaki dal kabukların işine de bu gelmiyor. Çünkü dal kabuklar istedikleri gibi at koşturamıyorlar. O zaman diyorlar ki biz 7-8 Hasan Paşa'yı uzaklaştıralım. Allem ediyorlar, kullem ediyorlar. 7-8 Hasan Paşa'yı itibarsızlaştırıyorlar ve oradan uzaklaştırıyorlar. 7-8 Hasan Paşa da eşini ve kızını yanına alarak gaybe gidiyor. Yani çok böyle kendinin bulunmasını istemediği bir yerde, bir köşkte bir bahçıvanlık buluyor. Tabi bahçıvanlık yaptığı yerde kızı da var ya, bahçıvanlık yaptığı villanın sahibinin oğlu da 7-8 Hasan Paşa'nın kızına gönül koyuyor. Gel git zaman derken 7-8 Hasan Paşa'nın kızıyla
Ali elime şu kadar diken var.
köşkün sahibinin oğlu evleniyorlar. Ayrıca oğlu da Osmanlı'da sarayda mebus.
Yaprağı demiyor, şuradaki sivri kenarları çok
Tabi günün birinde mebus bir yazı yazmaya çalışıyor. Yazıyor, yırtıyor, atıyor. Yazıyor, yırtıyor, atıyor. Yazıyor, yırtıyor, atıyor. Bu arada 7-8 Hasan Paşa geliyor. Oğlum ne yapıyorsun diyor. Baba diyor, padişah bir yazı istedi ama yazamıyorum diyor. Ver bakalım bir kağıt kalem diyor. Yazıyor, yazıyor, imzalıyor, götür bunu ver diyor. Padişah kağıt, mebusun getirdiği yazıyı okuyunca bunu kim yazdı diyor. Kayınbabam yazdı diyor. Eşimin babası yazdı diyor. Hemen onu al getir bana diyor. Tabii mebus damat şaşkın. Hemen koşarak eve gidiyor. Baba diyor, seni padişah çağırıyor diyor. Huzuruna hemen bekliyor diyor. Tabii 7-8 Hasan Paşa padişahın huzuruna çıkıyor. Padişah 7-8 Hasan Paşa'yı görünce hemen sarılıyor. Diyor ki neredeydin diyor. Ben seni çok aradım, çok özledim diyor. Yani sana o kadar ihtiyaç duydum ki diyor ama yoktun diyor. Efendim diyor, ben üzülerek üzüntümden ayrıldım. Bulunmak da sizin tarafınızdan da bulunmak da istemedim. Kısacası gayiptim diyor. Tabii böyle bir yazı olunca mecburen yazmak zorunda kaldım. Damadım diyor, yapamıyordu, beceremiyordu diyor. Acaba benim yerim sizde ne kadar onu görmek istedim diyor. Ve siz anladınız o yazıdan benim yazdığımı diyor.
Tabi padişah 7-8 Hasan Paşa'ya diyor ki ne istiyorsun benden diyor. Tekrar yanımda olmak için. 7-8 Hasan Paşa diyor ki padişahım bir şartla yanınızda olurum diyor. Eğer diyor bunu dinlerseniz ben de diyor sizinle birlikte tekrar hareket edebilirim diyor. Peki diyor söyle bakalım diyor. Efendim diyor her tabağa diyor bir parmak diyor dışkınızı koyacaksınız diyor. Padişah tabii kabul etmiş ya, hiçbir sorgusuz sualsiz 7-8 Hasan Paşa'nın dediğini yapıyor. Sonra onu yemesi için diyor yanınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki insanlara diyor emir vereceksiniz diyor. Tabii padişahın dışkısını görünce bazıları hemen bir parmak alıyor ağzına atıyor. Onlar diyor şu tarafa geçsin diyor. Ama bazıları da diyor ki padişahım hatır için olsa da biz sizin dışkınızı yiyemeyiz diyorlar. Karşı geliyorlar. Onlar da bu tarafa geçsin diyor. Tabii padişah bunun sonucunu çok merak ediyor. Padişahım diyor hatır için sizin dışkınızı yiyen insanları bu saraydan uzaklaştırın diyor. Bunlardan size hiçbir fayda gelmez diyor. Padişah kabul ediyor. Hatır için dışkı yemeyen insanlarla birlikte yeniden yoluna devam ediyor. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun 100 yıl ömrünü uzattığı söylenir. Onun için sağımızdaki, solumuzdaki dal kavukların sözüne bakmayacağız. Biz doğru insanlarla, samimi insanlarla hareket edeceğiz. O zaman başarı olur, o zaman bolluk olur, o zaman bereket olur.